Şöyle geçer misin? Şöyle gelir misin?
Ama dikkat et, araba geliyor.
İlk önce teker gümledi. Teker gümleyince aynı arka teker olunca durmak zorunda kaldım. Jant yere değiyordu.
Hı hı.
Orada lastikçiyi ararken bir daha bir hava sesi geldi. Bu sefer alev aldı.
Ha, kaçtınız tabii siz.
Ya arabaları durdurduk. Yangın tüpü benimki bitti. Yoldan geçenlerden istedik. Üç tane falan yangın tüpü boşalttık ama sönmedi. İtfaiye gelince söndü.
Ha, geçmiş olsun.